Merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle K P S S Dil Bilgisi Deneme onun çözümlerini yapacağız. Evet, gelişmelerden haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyor ve ilk sorumuza başlıyoruz. Bir ses bilgisi sorusu. <clears throat> Ses olaylarından hangisi yoktur? Önce şıklara bakalım. Ünsüz yumuşaması, ünlü düşmesi, ünsüz türemesi, kaynaştırma ünsüzü, ünsüz benzeşmesi. Şimdi bazen şöyle yapıyorum arkadaşlar. Ben şöyle göz atıyorum. Olacaktır, tır. Direkt ünsüz benzeşmesi oradan gitmiş arkadaşlar. Sonra olgunluk, olduğu, olduğu direkt ünsüz yumuşaması. O da oradan gitti. Yani bir çırpıda hiç uğraşmayacaksınız onlarla. Direkt eleyeceksiniz. Şimdi kaynaştırmaya dikkat etmeniz lazım. İnsanoğlunun ın, in eki gelmiş. İşte aradaki kaynaştırmadır. Ya da sı, sı eki yüzde doksan dokuz nokta dokuz kaynaştırmadır arkadaşlar. Bu da gitti. Şimdi biz neye bakacağız? Ünlü düşmesiyle ünsüz türemesine bakacağız. Evet, ünlü düşmesi, ünsüz türemesi. E bakalım şöyle. E, burada akli bilgilendirme, yani akıl burada düşmeye uğramış. Ünlü düşmesi var. Ünsüz türemesi, hissetmek, affetmek, zannetmek var mı öyle bir şey? Baktığımızda yok arkadaşlar. Cevap D şıkkı. Evet, geçiyoruz. İkinci sorumuz. Numaralanmış sözcüklerle ilgili hangisi yanlıştır? İyelik eki almıştır. Değerli arkadaşlar, iyelik eki aldığını görebilmemiz için tamlama olup olmadığına bir göz atalım. Tamam, normalde şöyle söyleyelim. Araba dediğimizde benim arabam, kardeşim, benim kardeşim, bunlar çok kolay. Ama <clears throat> altı çizili sözcükle kalmayın. Öncesine bakın. Tamlama var mı yok mu? Ekim, ay, ı. İşte buradaki arkadaşlar tamlamadır. Tamlanan ekidir. Dolayısıyla o bir iyelik ekidir. Onu eledik. Ee, yönelme durum eki var mı? İsmin E halidir. Mevsimine. Bu da var arkadaşlar. Onu da eledik. Üçüncü sözcük için ne diyor? Sıfat fiil eki almıştır. Şimdi değerli arkadaşlar, ecek acak sıfat fiil eki olabilecek bir ektir. Ama cümleye bakmanız lazım. Havalar giderek soğuyacak virgülü var. Bu arkadaşlar gelecek zaman ekidir. Çünkü bir şeyi nitelemiyor, belirtmiyor. Yani soğuyacak su mesela. Su soğuyacak demiyoruz da soğutulacak su diyelim mesela. Orada sıfat fiil olur. Ama burada sıfat fiil eki değil arkadaşlar. Cevap C şıkkı. Diğerlerine bakalım. Tamlayan eki almış mı? Duyguların habercisi. Burada da var. Şimdiki zaman eki var mı? Yor, mekte makta bunlar şimdiki zamandır. Cevabımız Ceyhan.
Geçiyoruz. Üçüncü sorumuz. Numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması yoktur? Şimdi her ayrılık niteleme ya da belirtme olması çok fark önemli değil. Bizim için sıfat olması, belirtmesi, nitelemesi yeterli arkadaşlar. Ee, önemli ve en değerli sonuç. Önemli sonuç, bakın buraya bağlanıyor. Değerli sonuç buraya bağlanıyor. ikide de var. bir ve iki gitti arkadaşlar. Bütün toplamlar, belgisiz sıfat hiç önemli değil. O da gitti. Çocukluğumuzdan kalan bir kurabiye, bel, herhangi bir kurabiye belgisiz hiç önemli değil. O da gitti. Arkadaşlar ilk an, bunlar sıfattır. Geriye ne kaldı? beş kaldı. Yaşlanmak zamanında bilinmeyeni fark edebilmektir. Herhangi bir sıfat yok. Cevabımız Edirne. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Numaralanmış cümlelerden hangisi yapısı bakımından farklıdır? Yani yapısı dediği zaman cümle yapısı basit, birleşik, sıralı, bağlı aklımıza gelecek. Önce burada şuna bakacağız. Kaç yüklem var? Şimdilerde hemen hemen hepimizin unuttuğu fiilimsi, hatırlayanlar için ise anılarda kalmış bir hayal fiilimsi kalmış. Güzel mahallelerimiz vardı. Bir tane yüklem var arkadaşlar. Bir yüklem varsa, fiilimsi varsa bu birleşik cümledir. Tamam. Sonra yine bakıyoruz. Sıcak dostlukların kırk yıllık hat, hatırlarıyla kahve telvelerinden filizlenip fiilimsi, yerleştiği fiilimsi yine bir yüklem. Aynı arkadaşlar. Bu da birleşik. Dolayısıyla A ve B şıkları aynı oldu. Gerçekten de insanların birbirine yabancılaştığı fiilimsi, hatta birbirinden korktuğu fiilimsi bulmaya çalıştığımız devam ediyor. Terk edip gitti. Fiilimsi var yine ve bir tane yüklem aynı arkadaşlar. Bu da birleşik. E, dörde bakalım. Gençler maalesef bu nasıl bir kültürdür? Kültürdür yüklem. Tabii öncesi var. Bu nasıl bir kültür? Tamlama, söz öbeği ayırmıyoruz. Bilmiyor yüklem. Arkadaşlar iki yüklem var. Dolayısıyla burası sıralı cümle. İki yüklem var. Diğerine bakalım. Çocukların kapı önüne çıkartılmadığı fiilimsi, edilip fiilimsi, kalmadan gidilirdi. Ha, işte burada dikkat etmeniz lazım. Yüklem var mı şu tarafta? İşe, doktora ya da gezmeye. Normalde şunu alın siz gezmeyle beraber edilip e, işe, doktora ya da gezmeye gözler arkada kalmadan gidilirdi şeklinde yer değiştirilmiş. Bir tık tuzak soru olmuş ama o da birleşik. Cevabımız D şıkkı. Geldik beşinci sorumuza. Ögelerin doğru sıralanışı hangisine verilmiştir? Arkadaşlar ben şimdi size burada bir taktik vereceğim. Özellikle pratik bir yöntem olsun diye. Şimdi Sonra bakıyorum. Olumlu izlenimlerini paylaşmasını sağlayabilir. Sağlayabilir tek başına bir söz öbeği falan mı? Değil yani. Hani yeterlilik fiili, bileşik fiili ama tek başına bu sözcüğümüz yüklem. Yani çünkü tamamı var mı yok mu diye baktım. Şimdi şuna bakıyorum arkadaşlar. Ben size tavsiye ediyorum bu taktiği. Paylaşmasını, ismin iyi hali ve nesne arkadaşlar. Şimdi bunu niye verdim ben size? Yüklemden önce nesne olacak. Olmadı, olmadı, olabilir, olmadı, olabilir. Bakın. Ne yaptım? İki şıkkı indirdim. Sağlayabilirsiniz. Bunun yükleme öznesi ne olur? Siz sağlayabilirsiniz değil mi? Şimdi burada özne var, burada yok. Peki siz var mı şu metin içerisinde arkadaşlar? Bakın isminizi, adresinizi, telefon numaranızı portalımıza ücretsiz kaydederek site ziyaretçilerimizin size ulaşmasını, sizinle ilgili tavsiye ve olumlu izlenimleri paylaşmasını sağlayabilirsiniz. Kim? Siz gizli özne. Arkadaşlar gizli özne şıklarda yer almaz. O zaman özneyi sildik. Cevap C şıkkı. Evet. beş Ceyhan doğru cevap. Geçiyoruz. Altıncı sorumuz. Numaralanmış yerlerden hangisinde herhangi bir noktalama işareti kullanmaya gerek yoktur? Hangisi öncelikli? Soru. Önce sevip sonra saygı duyacaksın diye öğretilmişti bana. Nokta. Ben ise tam tersini yaptığım zamanla önce saygı duyuyordum. Şimdi buraya nokta virgül gelebilir. Çünkü şurada var. Çünkü burada bir bölüm. Ee, o zaman buraya nokta virgül koyabiliriz. Ben ise tam tersini yaptığım zamanla. Çünkü bir de zamanladan sonra noktalama istiyor bizden. Önce saygı duyuyordum. Kalbim kendiliğinden açılıyordu. Tamam. Ee, burayı da geçti. Gelebilir. Saygı duyduğum zaman orada bir şey yok. Karşımdaki haksız bile olsa empati yapıp işte arkadaşlar burada bir kural devreye giriyor. Eğer tek zarf fiil varsa gelmez. Bakalım empati yapıp ona hak verebilir hale gel, gelebildim yıllar içinde. İşte burada bir tane zarf fiil olduğu için arkadaşlar herhangi bir noktalama gelmez. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Evet. Geçiyoruz bunu da. Geldik yedinci sorumuza. Yer alan birleşik sözcüklerin hangisinin yazımı yanlıştır? Şimdi bazı tek heceli Arapça sözcükler bitişik yazılır. Bunları bilmek lazım. Cezbeden, gerçi bu bileşik fiil fiilisi olmuş. Ve hayranlık duymak anlamca kaynaşmış bileşik. Bunların yazımında bir problem yok.
Şimdi arkadaşlar, var olmak. Burada bir şey dikkatinizi çekmiş olmalı ya da bir şeye dikkatinizi çekeyim ben. Var oluş bitişik yazılır. Yaratılış anlamında artık belki de var olmak ise ayrı yazılır arkadaşlar. Evet. Böyle de kritik bir bilgi var. Cevap B şıkkı. Darp etmek T D K'nin kuralı içerisinde var. E, bitişik yazılıyor. Met etmek aynı şekilde. Başaramamak kurallı birleşik. E, devretmek, düşme var. Tabii fiilimsi olmuş sonrasında. E, onlarda bir sıkıntı yok. yedi Bursa doğru cevap. Evet değerli arkadaşlar, e, beğenilerinizle bizlere destek olabilirsiniz. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, başarılar.